Citroen'in %100 elektrikli C3 ve C3 Aircross'un donanım seçenekleri ve Türkiye fiyatı belli oldu. Şimdilik en uygun elektrikli yeni C3'ün Plus donanımı 1.099.900 TL'den, Max donanım ise 1.159.900 TL'den başlayan fiyatlarla alınabilecek. Peki yeni elektrikli eC3 bizlere neler sunuyor? Gelin yakından bakalım. Yeni elektrikli Citroen C3 44 kW kapasiteli lityum demir fosfat batarya kullanıyor. Bu batarya %20'den %80'e sadece 26 dakikada şarj oluyor. Tabi bu süre 100 kW DC şarj ile yakalanıyor. Birleşik WLTP menzili 320 km olan aracın şehir içi WLTP menzili ise 446 km. WLTP tüketim verilerine baktığımızda ise 100 kilometrede 17.4 kW'lık tüketim görüyoruz. 83 kW 113 beygir gücündeki motorun torku ise 125 Nm. Sıfırdan 100'e 10.4 saniyede çıkan aracın son hızı ise 132 km. Önceki nesile göre yaklaşık 3 santim yerden yüksekliği artan otomobil içeride de yükseltilen tavanıyla ferah bir deneyim bizlere sunuyor. Konfor süspansiyon sistemi 10 mm köpük dolgu ile daha rahat koltuklarıyla konfor konusunda da araçta geliştirmeler yapılmış. Yeni Citroen C3'ün Plus donanım seviyesinde 17 inçlik çelik jantlar, LED ön farlar, 10.25 inçlik multimedya ekranı, Citroen Advanced Comfort koltuklar, Citroen Advanced Comfort süspansiyon sistemi standart olarak sunuluyor. Ayrıca 7.4 kW gücünde yerleşik şarj cihazı da sizlere sunuluyor. Max donanım seviyesinde de geri görüş kamerası, otomatik dijital klima, kablosuz telefon şarjı, 3D LED arka farlar ve navigasyon gibi ek özellikler sunuluyor. Evet, uygun fiyatlı yeni elektrikli Citroen C3'ü nasıl buldunuz? Fiyatını nasıl buldunuz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelin yorumlarda buluşalım.